Diye üzülüyordum.
Abi sen beni boş ver, öldür bu şerefsizi.
Ben sen değilim. Gözümün önünde kardeşimi öldürmene izin vermem.
Nasıl yapacaksın onu? Ha? 1, 2, 3 kişisiniz.
Cabir, dilinden başlayarak bütün uzuvlarını ellerimle doğrayacağım.
Tabii beynin patlamazsa. Yeter ulan, sabrımı taşırdınız.
Mert, iyi misin oğlum? Mert! Mert dayan aslanım, alacağım seni.
Selamun aleyküm Cabir. Sana silah borcumu ödemeye geldim. Kolla kendini Ali Rıza. Sen bana lazımsın.
Ali Rıza'nın canını yaktık. Burak ayağımıza geldiğine göre Fuat'ın da canını yakabiliriz.
Halide bana yeşil ışık yaktı. Babasını da kurtarırsam artık benim önümde kimse duramaz. Bugün Burak Ersoylu'nun doğum günü. Kutlayın lan!
Mert! Mert dayan! Ali Rıza al kardeşini!
Al yardım!
İyi misin oğlum, iyi misin?
Abi her şeyi mahvettin abi. Abi her şeyi mahvettin.
Yorma kendini, yorma. Yorma, kurtaracağım oğlum, dur. Dur. Gel. Dayan.
Ağam, mermimiz bitiyor. Biz de çıkalım.
Şimdi çıkarsak Cabir Burak'ı alır.
Daha iyi, iki beladan birden kurtuluruz.
Şimdi olmaz Sabri. O belayla biraz daha uğraşacağız.
Haşmet amca, iyi misin?
Çıkalım buradan Burak.
Cabir elimizi halletmeyelim mi?
Neyle halledeceksin Burak? Çık!
Kurşunları bitmiş.
Ağam, Burak'a engel olmayalım. Hadi.
Yakalayın hepsini! Haşmet kaçtı.
Koca Haşmet Gürkan tüyü dağ bölümü kokusunu alıp biz niye genç yaşımızda Azrail'le dans ediyoruz burada abi?
Haklısın Fiko, hiçbir şey diyemedim.
Abi, hal dengeyi düşün ya. Sen nişanlı adam sayılırsın. Yürü gidelim buradan ya.
Ulan Halide dedim. Can evimden vurdun beni. Aynı anda. Geri çekiliyoruz. 1, 2, 3. Hadi.
Mert! Dayan aslanım dayan.
Abi.
Dayan oğlum dayan.
Oğuz.
Ablacığım buyur.
Babam nerede?
Abla.
Oğuz babam nerede? Dışarı mı çıktı, Ali Rıza'dan bir haber mi geldi?
Ablacığım vallahi benim bir bilgim yok.
Oğuz beni uğraştırma.
Kızım, Mert yok.
Oğuz.
Ablacığım Ali Rıza abinin kardeşi çıkınca babanız da Sabri abiyle birlikte peşinden gittiler.
Nereye gittiler evladım?
Bilmiyorum abla.
Siz telaşlanmayın. İçeri geçelim, ben babamı arayayım hadi.
Abi.
Mert. İyi olacaksın aslanım. Ben buradayım Mert, tamam mı? Refik Hoca'ya haber verdiniz mi?
Verdik hocam, ameliyathanede hazırlanıyor.
Mert, buradayım ben abicim, tamam mı? Mert.
Abi.
Yok, Sabri abiye de ulaşamıyorum. Baba. Baba iyi misin? Ne oldu?
İyiyim kızım, gayet iyiyim.
Haşmet Bey, Mert nerede?
Abisiyle.
Ali Rıza neredeler peki? Niye gelmediler?
Hastanedeler.
Ne?
Hastanede mi?
Hiç telaşa mahal yok. İkisi de gayet iyi, merak etmeyin.
Hemen gidelim o zaman.
Ben de onun için geldim. Sizi alıp götüreceğim. Çocuklar hazırlık yapıyor. Birkaç dakikaya çıkarız.
Alo.
Halide benim Ali Rıza.
Ali Rıza, iyi misin?
Ali Rıza, iyi misin oğlum? Mert yanında mı?
Yanımda anne.
Neyi var? İyi mi peki?
Durumu iyi anne. Halide sizi getirsin. Endişeleneceğim bir şey yok. Ben yanındayım Mert'in.
Tamam, hemen geliyoruz oğlum.
Ağam, hazırız.
Buyurun.
Emine?
Biz çıkalım, onlara sonra haber veririz. Eşi de Aslı da yanında zaten.
Kim bu ya? Alo.
Ferit, herkes iyi mi?
Ha Ali Rıza. Biz çıktık mekandan, Hasan abiyi de aldık.
Beykoz sahildeki hastanedeyim. Mert yaralı, buraya gelin.
Ne diyorsun sen ya? İyi mi durumu?
İyi olacak Ferit.
Tamam, geliyoruz biz.
Ferit hayırdır oğlum, ne olmuş?
Ne olmuş oğlum?
Abi Mert'i vurmuşlar.
Ne? Mert'i mi vurmuşlar?
Nasıl? Bir dakika, Mert'in orada ne işi varmış? Ne alakası varmış?
Abi
Kim vurmuş oğlum, kim?
Bir iyi miymiş çocuk?
Abi bilmiyorum. Gidince öğreneceğiz. Fatih, Bas, Beykoz.
Tamam bas bas bas.
Basıyorum abi, basıyorum abi, basıyorum abi.